O ne oğlum? Oğlum adamını bıraktılar la. Şununla konuşayım da yazık gelsin kaldırsın. Lan Yılmaz Morgül adam adamın burada mı? Duyuyor musun beni?
Bir kişi.
Evet.
Çömülü
Sen
Adamın
çömeldiydi.
kimsin?
adamını çağır da kaldırsın seni.
Sıkayım mı abi?
Ada
Aykut taşın arkasına geçecekmişim. Sen gelecekmişsin, beni kurtaracakmışsın.
La ö Egül.
Gerizekalı.
Hangarların oraya mı geçelim? Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerleyiz.
Aynen abi, hangarlar abi.
Ekiplere karşı Duo Squad oynadık arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz.
Takım daha geldi.
Beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı,
İki
Adamı çekmiş.
yorum yapmayı ve beğenmeyi
yelek var.
Alırım.
unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Baba bak.
Ar arkada adam var.
Sağ ol be.
Bot mu?
Şimdi şurada. Ha baba.
Ha bir yerden yedim ben abi arkadan.
İkisi daha düştü. Oğlum şunu vur la.
Bayıldım ben abi.
Oğlum lan. Tam da zamanında bayılıyorum.
Arkadan bir adam iyi sıktı ya.
Tarla salladı oğlum, adamların önüne şey yapıyor. Aynen. Şurada kankam.
Enemies ahead!
Açığa çıksın düşürelim.
Enemies ahead!
Aa işte bir uzun şarjör.
Hemen bitiyor onun mermisi ya.
Şurada kanka.
Enemies ahead!
Uzun şarjör olsa bitecek. Kanka bu beni gördüyse D S S iz bırakmıyor ama. Ne? Kar e, e, botu vurdu da.
Sana mı vurdu abi? Sana mı denedi?
Adam şurada bana bir çalsa bilmem gerçi de. Gördü. Tamam. Orada düştü. A- adam var muhtemelen.
Neden? Yanaşalım mı oraya?
Sen sollu yanaş kanka. Açıktan gitme. Arkadan dolan.
Şu fabrikayı alıyorum
Bu.
Marked a location.
önüme. Bir işaret atsana abi adamlara.
Hemen görürsün kankam. O köşede şey var ya. Kule. Kulenin oradalar.
Hmm, gördüm yatıyor. Tek başına yatıyor ya. Sürünüyor.
Allah Allah, niye?
Öldü.
Adamlar bitti mi bunu?
Nereye gittiler ki?
Evde bekliyorlar. Ha çatıda.
Yanlarından geçelim be abi.
Çatıda iki kişiler ama bunlar. Adamlarsa M on altı ile ne vuracağınız? Dur gösterme gösterme.
Üçüncü şahıs bakıyorum abi.
Molotov geliyor.
Bir tane vurdum abi. Atladı.
Bire.
Bekle abi. One minute abi. Bekle.
هات دم، هات دم بسرعة الضوء.
Öndesin.
Yallah yallah. Yallah Poçinki yallah. Bomba geliyor. Hello teyyare.
Ben atıyorum abi.
Don't kill me. Gel iki salat da burada.
Abi öndesin, bekle bende.
Dur ben rahatım. Ben rahatım, girme hemen de. Adam kesebilirsen dikkat et. Sis var mı? Loot sıfır bende.
Var abi.
Ha? Var mı?
Var var.
Şu girişe atabilir mi sisi? Birisi yat.
Ağzına mı kapıya mı?
Birisi şuraya yattı tamam.
Enemies ahead!
Kapıya atıyorum abi.
Ama dikkat et bak şu pencerelerden falan şey yapar. Tamam.
Attım kapıya.
Gir önden kanka.
Atladı abi.
Gördüydüm.
İçeri girdi.
Sen nasıl düştün lan aşağıya?
Abi beni direkt bayılttılar zaten. Oradan tam aşağı inerken bayılttılar. Yere düştüm direkt.
Araba önümüz. O gidiyordur. Neyse şu baygınları bir alalım ya.
Var abi.
Ağaç arkası. Önünde hemen. Bir daha var orada muhtemelen.
Yok.
Olması lazım da kaldırmıştır. Hadi lan bu lavukları alırız. Sık şimdi.
<laughs> Yazık lan.
Öldüler.
Kasıntı var. Nerede la bu lavuğun?
Birincisi burada abi. Kar doksan sekiz var, alıyorum.
Solda da var. R yapmadık kanka bu arada. İleriden döndük. R yaptınız demeyin sonra.
<laughs>
Bizde R yok. İleriden dönüyoruz sadece.
Kafamıza bir A V M yemeyelim de.
Kanka win için değil ya, biz fight için oynuyoruz. Enayilere bir Hello Kitty diyelim. Oo bayağı varmış lan, uzakmış. Şu açıktaki enayiyi düşürtelim kanka.
İşaret at abi.
Şunu.
İşaret atar mısın?
Enemies ahead!
Görmüyorum.
Ya bu ne oğlum? Enayi bitti. Gel şimdi. Şimdi gel kankam. Yine arabaya. Şunlara bir M K şov yapayım. Bin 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 bin. Sinek hava. Aa, Arap buggy geldi.
Sol araba, motor.
Benzin. O ne oğlum?
Nasıl kaçtılar böyle?
M'ye gül. Oğlum adamını bıraktılar la. Şundan konuşayım da yazık gelsin kaldırsın. Nerede bu lavuk? Hello. Kasıyor. Lan Yılmaz Morgül. Adam, adamın burada mı? Duyuyor musun beni?
Abi şurada adam var.
Marked a location.
Tamam gördüm.
İki kişi ya da bir kişi.
Evet.
Çömülü,
Sen
Adamın
çömeldiydi.
kimsin?
adamını çağır.
Adın
Adamını çağır da kaldırsın seni.
Sıkayım mı abi?
Taşın arkaya geç.
Bak eve girdi abi.
yok ya.
Enemies ahead!
Adamım
Şu eve girdi. İki kişiler.
Yok ya.
A
İki kişiler abi. Başka takım, başka takım.
Oğlum seni Türksün diye öldürmüyoruz. Ada
Aykut taşın arkasına geçecekmişim. Sen gelecekmişsin, beni kurtaracakmışsın.
La ö Gül.
Gerizekalı.
La, lan ne gerizekalısı, Türksün diye şey yapmıyorum. Gelsin arkadaşın. Kankam artık çok geç ya. Adamlar burada ya.
Enemies ahead!
Heh, ya ortalayalım ya şey yapalım, kasıyor. Aa lavuk şurada.
Enemies ahead!
Bu evlerden yeriz ya, bu hangarları aldılarsa.
Aynen.
Şuraya düştü bir tanesi.
Enemies ahead!
Orada bir daha vardı herhalde.
Abi şu evin arkasından kaydı birisi.
Marked a location.
Buradaki lavuklar bitti mi bu arada? Doğukan ben buraya girdim ama.
Benim işaretlediğim yerdeki mi abi?
Benim la burada. Burada bir lavuk. Al.
Abi şu an arasında iki yüz metre fark var ha.
Oğlum. İşte evet. Yanıyorsun Fuat abi. Tut şunu çocuk adam.
Sağımızdaki evlerden de çatışıyorlar.
Şunu da tut. O zaman şunu tut. Helal lan. Adamlar iyi yakalıyor ama bombayı. Or
Abi sen o baygın adamla konuşuyordun yani.
Aha, aha şuradalar.
Enemies ahead!
Şura kaldı.
Enemies ahead!
Şura baygın. Şura baygın kankam.
Enemies ahead!
Evet. Şura mıydı la?
Enemies ahead!
Baygını öldürüyorum abi.
Oğlum alan gelmiş la. Ha durmuş.
Ben al ben alandaydım abi.
Yok bana geldi.
Sen bir muhabbete daldın orada.
Muhabbete daldık gidiyoruz. Şu ağaç arkasında bir yerde.
Aha.
Enemies ahead!
Yedim ben bir yerden.
Şurada.
Enemies ahead!
Adam oynamayı bilmiyor. A V M'yi kullanamıyor. Öldürdüler mi yere mi yattı o?
Basayım bekle.
Dediğim yer var ya işte, hangarları almışlar lavuk.
Görmedim hiç abi. Yok. Aynen hangar şu an alan içindeydiler bir de.
Oğlum eğileceksin kanka, eğilmezsen kafana yersin.
Enemies ahead!
Bir daha göster, düşeceksin direkt. Alana girmemiz lazım yavaştan. Salağı da bir uçurayım da aklı başına gelsin. Yok. Ananı satayım, kafamı sıyırdı.
Başka bir yerden daha yedik. Şu ağaca geçiyorum.
Marked a location.
Oğlum adam buradaymış ya la.
Abi.
Enemies ahead!
O adam mı anlamadım ki.
Abi.
Tut kanka, tut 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 tut.
Abi canım çok az ya.
on beş saniye var, çabuk. G G olacağız kanka.
Bekle ağacın oraya. İnşallah sıkmazlar. İnşallah inşallah inşallah. Gel abi.
Çabuk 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 tut tut tut.
Gel abi gel.
Gaz geliyor. Gazı öldür.
Canı, canıma baksana benim de abi.
Oğlum yaşatırız seni ya. Beyler çekilişe katılmayanlar varsa şimdiden şey yapsın kankam.
Oo kanka U C bir kişiye bu arada. La la la.
Ne oldu abi?
Az vuruyor la. Helal la. Sen koş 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 koş, beni bırak. Bırak, tutabilir misin lan?
Abi alanın içine gel kurda.
Sisle la, tutarsın.
Tamam tamam. Sis yok abi.
G G G G.
Alanın içine gelsen. Ha, bir canına bakmadım hiç abi, kusura bakma ya.
Alan vuruyor oğlum. Neyse çöz böyle. Ben sen değil. Aa köşede köşede. yüz on beşteki şeyin köşesinde.
Nerede köşede?
Tam o hizada bak. Se- seni gördü.
Aynen abi.
Okey gördüm abi.
Bir numara Doğu'nun arkadaşı.
Seni de. Heh.
Seni neyle vurdum ama?
Söyle kan.
Canı gram kaldıydı da.
Şurada değil mi abi?
Beni mi? Ha orası orası.
Aynen aynen.
Daha yeni ki baktın yani. Neyle vurdun dedin hacı, anlamadım.
üç x'e neyle sprey attım? Arkadaşını da pampilifom yapacağım da. Vurdu.
Can abi.
Sen kimsin kanka?
Nişat ben.
Oyunda oynayan bir
Aa sık, sıkamadım.
Mobil kanka. Arkadaşım, arkadaşım mobil benim.
biz de mobil.
Bu mobil mi?
Mobil kanka bu.
İyi. Kim birinci olacak? Çok merak ediyorum.
yedi de ölmedi ya.
Rush yap. Rush alırsın anca.
Ya tava atın oğlum madem öyle.
Adam gelecek sana, merak etme.
Yo siz geleceğiniz önce. Bırak adam gelsin, adam gelecek diyor. Tava atın oğlum öyle biliyorsanız.
Adam gelecek gelecek.
Onlar gelecek, bekle.
Tava mı atacağız?
Yo yo. Sana diyorum tava atacaksın mı yoksa fight mı? Çocuk adam sana fight diyor.
Fight fight.
Tamam indir kanka. Adam önünde hemen.
Tava mı?
Eee lan lan silah silah
Tava mı gideyim?
Ben öldüm öldüm.
lan silah oğlum.
Ben öldüm öldüm.
Silah oğlum lan.
E tava tava diyor. <laughs>
Arkadaşın değil mi oğlum?
Öldük gençler.
Ana abi.
Öldük. Hayır
Fight dedim ya lan.
Değil değil.
biz öldük.
Adam geliyor, alana geliyor adam. Vur vur.
Silah çek lan.
Silah adam silah. Silah silah. Silah çek. Helal. Bu kadar işte reis.
Kimle konuşuyorsun anlamadım ki abi.
O tümün, tümüyle konuşuyorum oğlum ben.
Tava falan deyince.
Tümüyle konuşuyorum.
E, tava falan deyince ben de elime tava çektim <laughs> araba koşuyor.
Ben kafan kafan karıştı. Tümüyle konuşuyordum ya.